Sevgili arkadaşlarım, hepiniz Esma Hüma kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugün okumamızı hızlandırmak için 48 tane atasözü okuyacağız. Hazırsanız başlayalım. Damlaya damlaya göl olur. Akan su yosun tutmaz. Derdini söylemeyen derman bulamaz. Ev alma, komşu al. Tek kanatla kuş uçmaz. Evdeki hesap çarşıya uymaz. Görünen köy kılavuz istemez. İki karpuz bir koltuğa sığmaz. Ağaç yaş iken eğilir. Gülü seven dikenine katlanır. Akıl akıldan üstündür. İyilik eden iyilik bulur. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Güneş girmeyen eve doktor girer. Akıl yaşta değil, baştadır. Ayağını yorganına göre uzat. Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar.
Misafir umduğunu değil, bulduğunu yer. Yaş kesen baş keser. Mum dibine ışık vermez. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Ak, akçe, kara gün içindir. Kelin ilacı olsa başına sürer. Lafla peynir gemisi yürümez. Ağır taş yerinden oynamaz. Mart kapıdan baktırır. Kazma kürek yaktırır. Ne ekersen onu biçersin. Akla gelmeyen başa gelir. Bugünün işini yarına bırakma. Davulun sesi uzaktan hoş gelir. Gülme komşuna gelir başına. Yazın başı pişenin kışın aşı pişer. Meyveli ağacı taşlarlar. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Rüzgar eken fırtına biçer. Sakınılan göze çöp batar. Su testisi su yolunda kırılır. Terzi kendi söküğünü dikemez. Sakla samanı, gelir zamanı.
Son pişmanlık fayda vermez. Ummadığın taş baş yarar. Sayılı günler tez geçer. Üzüm üzüme baka baka kararır. Yalancının evi yanmış, kimse inanmamış. Zararın neresinden dönersen kardır. Hızlı okuma videomuz burada sona erdi arkadaşlar. Okumanızı daha da hızlandırmak için sürekli tekrar yapabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki okuma videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.